Merhaba arkadaşlar, herkese Avusturya'nın başkenti Viyana'dan kucak dolusu selamlar. Kanalıma ve ilk videoma hoş geldiniz. Bu kanalın içeriği stadyum vlogları olacak. Yani çeşitli maçlara gideceğiz. Avrupa'daki merak edilen maçlara, derbilere. Onları sizlere çekeceğim vlog olarak, vlog şeklinde. Ve şu an ilk durağımız Polonya'nın Lodz şehri. Fenerbahçe'mizin ikinci Şampiyonlar Ligi ön eleme turu Dinamo Kiev'e karşı bir playoff maçı var. Oraya gideceğiz inşallah. Evet arkadaşlar, Lodz Havaalanı'ndan herkese selamlar. Bir yarım saate Fenerbahçe kafilesi inecek. Burada bayağı bir yoğun taraftar pek yok da ama muhabirler, muhabirci abiler hepsi burada. T R T Spor falan, A Haber hepsi canlı yayına girecek. Bir yarım saate inşallah görüşmek üzere oyuncularla. Evet, İrfan Can.
Altay bir çocuk beni sallar mısın? Bravo Altay. Crespo, let's go. Let's go Crespo. Let's go. Joshua, you are the king. You are the king. Ati.
<laughs> Merhaba arkadaşlar, yine ben. Şu an otele geldik. Lodz maçın oynanacağı şehir Lodz'dayız. Sabah dokuzdan beri yoldayım yani, bir havaalanı, bir oraya, bir buraya. Çok şükür şimdi geldik. Bir oda turu yapalım size hemen. İlk böyle üç üç dokuz bir. Yani oda gayet güzel. Burada yatak. Yatak büyük, sağlam. Direkt şehir merkezindeyim yani. Direkt şu, bir dakika. Direkt şu şuradan geçtim mi hemen şehir merkezi. Orayı da gösteririm sizlere sonra. Önce bir duş almalıyım. Duş yeri de burası. Nasıl açılıyor ama bura?
Bu nasıl açılıyor lan? Ha, bu sadece izlemek için galiba. Ha, şaka bir yana da. Cidden bu nasıl açılacak? Ya. Ya ağlayacağım ya. Bunu süs diye mi koymuşlar? Bu nasıl açılıyor camın içinde, vitrinde? Şaka gibi, yemin ederim. Ya <laughs> oğlum burada kapı varmış ya. Rezillik. Kapı buradamış. Lamba nerede? Direkt dışarıya koysalardı lambayı. Sağlam. Tuvalet. Bunun içine direkt full su yapacağım. Full. Yatağı şu an test edeceğiz. Of. Vallahi. Of, çok sağlam ama yataktan hemen kalkmalıyız çünkü duş almalıyım. Benden şimdilik bu kadar. Şimdi keyif zamanı. Arkadaşlar hava çok sıcak. Şu an biraz şehri dolaşacağız. Gösterecek şey maalesef çok yok çünkü o kadar da ahlı bir şehir değil. O nasıl bir laftı? Ahlı uhlu yeni buldum. Lan köpek. Köpek ayağıma çarptı. Neyse çaktırma. Görüyorsunuz Lodz yani pek de böyle gezilebilecek yerler değil. Sanki böyle savaştan kalmış gibi yerler. Sanarsın savaş var yani. Görüyorsunuz duvarlarda hep yazılar her yerde yani cidden. Yani çok kirli bir yer öyle diyebiliriz. Görüyorsunuz şey tramvayları nasıl eski yani hiç gelişmemiş bir yer Varşova'ya göre. Varşova çok moderndi. Buraya e, Serseriler şehri de deniliyor. Yani bunu bir zaman Polonyalı bir e, ünlü bir oyuncu söylemişti. Yani bir dizi oyuncusu. Ondan beri Serseriler şehri diye burası öyle geçiyor. Abi şuraya girdin mi beş tane bıçak var belinde. yüzde yüz. Yani bıçak yiyecek yerler var. Bayağı var burada. Buluşma alanına doğru gideceğiz. Yanlış gittik şöyle. Şura gördüğünüz gibi böyle yerleri kastediyorum bakın. Hani buraya girsem en az altı tane bıçak yiyeceğim. Şu tehlikeli yere bakınsana. Yani cidden çok tuhaf yerler.
Kırık dökük evler. Bir skor tahminlerinizi alalım.
Vallahi bence skor kaç kaç biter? Bence bir sıfır Fenerbahçe diyorum ya. Yeni Ar- Arda Güler. Abi Arda Güler'den beklentim.
Ben de sıfır kanka futbol bilgisi.
Fener yener diyorsun ama.
Efendim?
Fener yener mi?
Yener yener.
Sen reis.
iki bir net bizde. iki bir. Fenerbahçe.
Goller?
Goller mi? Bilmiyorum bile. Bir tane defanstan bir tane de sürpriz orta saha golü.
Sen ne diyorsun reis?
üç bir İrfan atar.
İrfan atar mı?
üç bir evet.
İsimler ne abi?
İsimler?
Ben ismin aynen.
Mehmet. Benim adım Mehmet.
Adaşım.
Samet ben.
Samet.
Kaan.
Mukan.
Tanıştığıma memnun oldum abi. İyi eğlence. Oh, Dynamo Kiev fans.
Dynamo Kiev.
What's your predictions bro today?
We will win today.
How, how much? How, how the score?
three zero.
three zero.
Yes.
Are, are many fans there from Kiev?
Huh?
Are many fans here?
A lot of friends.
A lot of fans.
Yes, yes.
So, you will win.
Good. Yes, good luck today, but we will win.
Good luck, bro. Good luck. Ciao bro. Of, bombalar başlıyor. Teyze geçme, teyze. Evet. Arkadaşlar ortam çok sağlam. Cidden beklediğimden de sağlam çıktı. Bu daha başlangıcı. Üstümüz hep meşale oldu. Bombalar. Evet arkadaşlar, şimdi toplu halde öbür buluşma noktasına gideceğiz. Ortam çok sağlam. Atmosfer yavaş yavaş kendine geliyor beklediğim gibi. Çok cana yakın insanlar. G F B Avrupa'dan, Frankfurt'tan, Köln'den, Siegen'den, Duisburg'dan abiler burada. Yani Fenerli olmadığımı bildiği halde yine de çok cana yakınlar. Yani teşekkür ediyorum buradan onlara. Abi neredensin?
Frankfurt'tan, Frankfurt'tan.
O Frankfurt abi.
Bugün dağıtıyoruz ortalığı.
Kaç kaç? Yakıyoruz mu stadı?
üç sıfır. üç sıfır.
Gözümün içi meşale girdi. Çok sağlam. Devam ediyoruz. Bu dünyada Fenerbahçe Yaşa! Canım feda olsun sana! Bir maç skorları zalim. Maç nasıl, nasıl biter maç?
üç sıfır.
üç sıfır.
üç sıfır.
Dynamo Kiev iki sıfır.
Oo.
Dynamo Kiev.
En büyük Fener. My friend,
Maç kaç kaç biter reis?
iki sıfır olsun bizim olsun.
Kim atar golleri?
Ya bırak şimdi golleri. Herkes atsın, bana ne ya.
Bruder, ich kann nicht. Wallah ich nicht. Bruder, ich muss Video machen. Bruder, ich muss. Ja.
Du trinkst es jetzt.
Nein, vallahi ich trinke nicht. Bruder, wallah. Bruder, vallahi içemem reis. Ben içmiyorum. Reis dur, patlatacağız ortamı. Beni çağırıyor. Aynen seni çağırıyor. Reis. Ortalığı dağıtacaksın reis, dur bir. Ne ya, dur bir reis ya, kamera çekiyoruz. Zorla alkol içtirecek bana. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Fenerbahçe! Lay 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 lay. Polis geliyor, polis. Şimdi stada doğru gidiyoruz arkadaşlar. Polisler geldi. Buradan dağılalım hemen. Which team you support in Poland?
Fenerbahce, ah, in Polish, uh, in Polish, Zagłębie Lubin.
Yeah, in Fenerbahçe! Tam mı? Alemin kralı geliyor. Evet, Polonyalı taraftarlar da burada. Polonyalı taraftarlar. Polonya. Lech Poznan Hooligans. Çıldır! Sen çok yaşa! Canım feda olsun sana! Hiçbir şey!
Her zaman her yerde en büyük Fener.
Evet, Fener taraftarları. <laughs> Polska.
Yaprak kıpırdamıyor.
Orta. Orta parmağını gösterdi, hareket çizdi. Halen koşuyor reis. Reis boş ver reis. Okey, okey. Evet, Fenerbahçe takım otobüsü geçiyor. Fenerbahçe takım otobüsü. Dayı senin sesin burada duyulmaz dayı.
What's your name, bro?
Sławek.
Sławek, and you're Tobiasz.
Tobiasz.
You are from here, from Łódź?
Łódź. Yeah, yeah, yeah.
From here, you live here?
From Łódź, Łódź.
Okay. And why you support Fenerbahce? It's the first time or?
We meet in a restaurant.
Ah, okay. On...
You give us tickets.
Okay, <laughs> King. Thank you. Yeah, see you. Bro.
Evet arkadaşlar, herkese Polonya'dan Lodz şehrinden selamlar. Saatler on sekiz kırk beşi gösteriyor. bir saat on beş dakika kaldı maçın başlamasına. Derece otuz dört derece, cidden çok sıcak. Ama hiç umurumuzda değil çünkü atmosfer müthiş, müthiş bir atmosfer var. on iki on üç bin tane Türk taraftarı var. İzin zamanı olmasına rağmen ve Polonya'da oynanmasına rağmen. Şampiyonlar Ligi ikinci ön eleme turunda ilk maçı Polonya'da oynanıyor savaştan dolayı. Bir tarafta Lucescu'nun takımı on altı defa Ukrayna'da şampiyon olmuş. Ukrayna'nın en çok şampiyonluğuna ulaşmış takım Dynamo Kiev. Diğer yanda ise temsilcimiz Fenerbahçe İstanbul. Umarız ki Fenerbahçe bugün yener, ülke puanına katkı sağlar ve bir hafta sonra ikinci maçta Kadıköy'den çıkamayacağını zaten biliyoruz. Gelin şimdi maça gidelim. Birazdan başlayacak arkadaşlar. Sağlam bir atmosfer. İlk maçım. İlk defa böyle bir şey yaşıyorum. Çok sağlam. İnşallah devamı gelecek. Video inşallah beğenirsiniz, abone olursunuz ve takip etmeyi unutmayın. Maç başladı arkadaşlar. Vay, gol geliyordu bile arkadaşlar. Orta. Attı. Müthiş. Kaleci müthiş çıkardı. Helal olsun. Müthiş bir refleks. Ama müthiş bir kafa. İnanılmaz geriye zıpladı resmen. Dynamo Kiev geliyor. Bayağı tehlikeli bir pozisyon. Vur, durursalar gol ve hiçbir şey yok. Devam. Ve Dinamo atağı. Tehlikeli atak. dörde üç. Kanada. Oradan ortaya müthiş. Oh my God, Digga. Free kick yine aynı yerden önceki gibi müthiş. Aa, kalecinin direkt eline.
Olaylar var. Evet, Fenerbahçe kanattan geliyor yine. Ferdi. Ferdi vur. Oo, müthiş çıkardı kaleci. Müthiş çıkardı yine. Müthiş. Müthiş gol geliyor. Defanstan müthiş bir hamle. Top geçmedi. Ama pozisyon devam ediyor. Vurdu. İnanılmaz bir gol kaçtı. İnanılmaz bir gol kaçtı. Dinamo'nun kalecisi müthiş bugün. Cidden defans da çok sağlam duruyor. Kalecileri de çok sağlam. Dakika otuz altı, maç sıfır sıfır. Fener iki tarafta basıyor. Fener bir adım daha basıyor. Daha çok basıyor. Ama çok heyecanlı bir maç. Çok müthiş bir maç. Evet. İlk yarının son saniyeleri. Dinamo yine acayip tehlikeli geliyor. Ve Serdar Aziz girdi ve ilk yarı bitiyor. İlk yarı fena değildi. Goller yok maalesef. İki tarafta bayağı etkili geliyor. Hele ki Dinamo geldi mi az geliyor ama geldi mi cidden çok tehlikeli geliyor. Fenerbahçe'nin de birkaç süper pozisyonu vardı ama maalesef henüz gol yok. Ama inşallah ikinci yarı skor değişir ve goller gelir ve Fenerbahçe gollerini atar. İkinci yarı görüşmek üzere. Şu an içecek bir şeyler aldım. İçecek içiyoruz. Yani su aldım. Millet burada şu an su falan içiyor işte burada. Gördüğünüz gibi burası V I P. Ama normal V I P bildiğim yemekli falan oluyor ama işte burada ödüyorsun. Çok değişik. Fenerbahçe'nin başkanı Ali Koç. Dinamo free kick kullanıyor. Tehlikeli bir pozisyon ve hmm. Genç Fenerbahçe, Frankfurt, Duisburg, Siegen, Köln, Berlin. Yani helal olsun, az ama özler. Sesleri iyi geliyor ve abiler cidden çok cana yakın insanlar. Bu dayı tüm maç boyunca hakemi...
Sen de diyor, görüyor musun? Aynen öyle.
Hakem... Dinamo geliyor. Oo. Szalay'ın yaptığı hata sonrası Dinamo çok tehlikeli geldi. Jesus çıldırdı. Jesus çıldırdı. Taraftar müthiş.
Osayi Samuel bugün maçın adamı. Müthiş oynuyor şu ana kadar. Adamda beş tane ciğer var. Müthiş pas. Enner Valencia. Penaltı yok, penaltı yok. Şimdi Dinamo geliyor. Şimdi Dinamo kontrası. Ve faul. Oo, burada olaylar. Taraftar çıldırdı. Hakemi ıslıklıyorlar. Hakem bugün çok kötü bir maç yönetiyor. Jesus çıldırdı, götünü yırtacak. Jesus çı-
Lincoln'u vardı. Lincoln.
Jesus'tan iyi kapı olur.
Lincoln değil mi?
Adamları karıştırıyor. Bu da diyor, he hocam diyor, he hocam diyor.
Ha, hoca şey, Lincoln'la şeyi karıştırdı. Bruma'yı karıştırdı.
Evet, şimdi Fenerbahçe kontrası mı geliyor? De Rossi, De Rossi. Lincoln, Lincoln nasıl bir pas? Jesus çıldırdı, Jesus. Lincoln umursamıyor, Lincoln umursamıyor. Arda. Çok tehlikeli geliyor Dynamo Kiev. Vurursa. Oh my God Digga. Jesus çıldırdı. Jesus halen Lincoln diyor. Halen Lincoln diye bağırıyor. Hoca stada girecek. Az kaldı. Gol geliyor mu? Vur! Vur! Müthiş! Müthiş! Müthiş şut, müthiş. Gol gelecek, gol gelecek. Korner. Fenerbahçe korner atışı, dakika yetmiş dokuz.
Tamam geç yerine, sarı kart gelecek.
Kırmızı yiyeceksin.
Geç yerine. İsmail dinle lan şunu.
Eee!
Where is yellow card? Ananda mı yellow card? Lan your mother is yellow card o da o. Ya lan. Where is your yellow card lan?
Evet. Dynamo Kiev kalecisi zamanı oynuyor. Taraftar çıldırdı. Yo, Jesus zaten doksan dakikadır çıldırdı. Ve maç bitti arkadaşlar. Maç maalesef sıfır sıfır. İlk maçım golsüz bitti. Şaka gibi ama yapacak bir şey yok. Atmosfer güzeldi. Maç da heyecanlıydı.
Stadın içine koşanlar var. Evet, Ukraynalı çocuklar da koşuyor. Küçücük çocuk. Hey! Oo! Küçücük çocuk adamı deli etti. Haftaya inşallah başka maça gideceğiz. Hangi maçlara gideceğimi görmek için beni Instagram'dan takip ederseniz hiçbir videoyu kaçırmazsınız. Instagram'ımı alt tarafa yazıyorum. Görüşmek üzere.